Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır yufkadan el açması tadında gözlemeler yapacağız. Haydi gelin hemen tarifimize geçelim. Öncelikle bir bütün yufkamı tamamen açıyorum. Daha sonra ortadan ikiye olacak şekilde kesiyorum. Bir parçayı kenara alıyorum. Diğer parçayı hazırlamış olduğum sostan ilave ediyorum. Her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Bu sosun içerisinde iki yemek kaşığı sıvı yağ ve yarım çay bardağı su var. Daha sonra yufkanın kenarını içeriye doğru katlıyorum. Diğer kenarı da aynı şekilde katladıktan sonra tam ortasına gelecek şekilde peynir harcımı ilave ediyorum. Ben iç harcımı peynirli olarak yaptım. İçerisine biraz da maydanoz ilave ettim. Siz dilerseniz patatesli, kaşarlı, ıspanaklı damak tadınıza göre de yapabilirsiniz. Peyniri ilave ettikten sonra yine aynı şekilde içeriye doğru katlıyorum her iki kenarı da. Ve sostan yufkamın üzerine biraz daha sürüyorum. Bu şekilde tam uçtan uca olmayacak şekilde ikiye katlıyorum ve kenara alıyorum. Daha sonra tavamı ocağa alıyorum. Üzerine biraz sıvı yağ gezdiriyorum. Önlü arkalı kızarana kadar pişiriyorum. Bu şekilde çevirerek pişirirseniz her yeri eşit pişmiş olacaktır.
Ve kontrolünü yapıyorum. Gayet güzel pişmiş. Çeviriyorum. Yine aynı şekilde çevirerek pişiriyorum. Diğer yufkalarım için de aynı şekilde tavama biraz yağ gezdirip ocağa alıyorum. Çevirerek pişiyor, pişiriyorum. Kontrolünü yapıyorum. Çeviriyorum. Ve el açması tadında gözlemelerimiz hazır. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın.